Hayatın merdivenleri yüksek ve dardı çoğu zaman. Kendinizi her salışınızda biraz daha aşağı iner ve dibe hızla yaklaşırdınız. İnmek çıkmaktan daha kolay olurdu. Tıpkı yaşlanmanın genç kalmaktan daha kolay olduğu gibi. Belki de hayat merdiven inmekten ve merdiven çıkmaktan ibaretti bir yaşa kadar. Büyük bir yaşam savaşıyla çıktığınız merdivenler bir yaştan sonra iniş oluverir ve sizi ömrün bittiği yere yönlendirirdi. Bir sürü sorun çıkar, hayatın son basamaklarında hastalık, dert, tasa hepsi bir olur, üstünüze çöker. Ve ağır işiten kulaklarınızda çınlayan tek şey, aheste bir kemancının çaldığı Sultaniyegah Sirto olurdu. Sona yaklaştıkça insan şu sözün doğruluğuna inanırdı. Ölümün bile güzeli vardı. Ecel geldiğinde sorsa, dese ki ölümlerden ölüm beğen kendine ve seçme şansımız olsa ne isterdik acaba? Vakit dardı ve aslında ölümün bile güzeli vardı. Son nefeste yanında olmak istediğimiz belki ana, belki evlat, belki de yardı. Daha yapacağım çok şey vardı belki yarın. Ama her şey buraya kadardı. Ve ömür denilen şey deli gönüle dardı. Seçme şansımız olsa seçerdik elbet. Çünkü ölümün bile güzeli vardı. Son basamaklarıydı bunlar artık hayatın. Aynaya her bakışta bir yaş daha yaşlanırdım. Azrail'le pazarlık zordu. Deli gençliğin hayali gözlerinin önünde dururdu. Ve ağır işiten kulaklarında çınlayan tek şey aheste bir kemancının çaldığı Sultaniyegah Sirto olurdu.